O gol nasıl kaçar ya?
Ya onun antrenman eksiği var. Başkomiserim.
Oha, bu ne lan?
Enişte.
Ne oldu?
Çantamı çaldılar.
Lan bırak bırak.
Allah Allah.
Buyurun buyurun siz böyle oturun.
Tamam tamam kızım tamam hallederiz.
Ben bir su alayım.
Bu nasıl bir şeymiş ya böyle?
Dur sakinleş.
Ya
Nasıl? İyi mi?
Sakin tamam.
bilmiyorum.
İyi miyim Arzu?
Halledeceğiz.
Buyurun buyurun hanımefendi için.
Hah su bak. Ha sana bir şey olmadı değil mi?
Bir su için sakinleşin.
Bak bakayım bana.
İçin.
Yok, motorla geldiler, aldılar, kaçtılar ya. Telefonum elimdeydi ama cüzdan, kart hepsi gitti. Üf, en sevdiğim çantam da gitti.
Tamam Sezincim ağlama buluruz buluruz iç suyunu.
Emre'cim kolay gelsin.
Cansucuğum bu ne güzel sürpriz ya.
Ne sürprizi Emre, burada çalışıyorum ben.
Emre müsait değil. Ben Sezin Hanım'ın ifadesini alayım. Sezin'cim buyurun ifade odasına.
Gel Sezincim yan tarafa geçelim. Baştan bir anlat şu işi. Gel.
Ya bu arada ben daha kıdemliyim, daha eskiyim Emre'den. Bilgi olarak, bilgi olarak söyleyeyim.
Sen geç kızım. Gevşeme lan hemen bir kız gördüm diye.
Tamam. Ha?
Yürü.
Buyurun, buyurun.
Güzel kızmış.
Kim? Sizin mi? Bilmem, hiç fark etmedim.
Bırak Emre ya. Görmedik sanki.
Aşk, aşk olsun ya Cansu. Ne alakası var? Cansu! He Allah'ım ya.
Bir anda yirmi milyon dolar imkansız Yeliz. Pazarlık yapacağız.
Oğlum ellerinde ne pazarlığı.
İyi tamam. Müşterilerin parasına gizlice çökerim artık. Ne yapayım? Alican için değer.
Hayır o da olmaz.
Sen de ama yani onu yapayım olmaz. Yapmayınca laf.
Ben bulacağım bir çaresini.
yirmi milyon dolar Yeliz. Nasıl bulacaksın?
Babamdan kalan arsalar var ya, onları ipotek ettiririz.
Yetmez onlar.
Yalıyı da say.
Yalı ile birlikte belki olur.
Tamam, ben bankayı arayacağım.
Ne oluyor?
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel bakayım gel. Bak. Bak bu parmaklarını kesip tuş diye eklerim buraya. Konuş!
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Sen söyledin burada olduğumuzu. Başka kimse bilmiyordu.
Ya ben neden söyleyeyim? Hem ne kabahatim var benim?
Peki. Sen bilirsin.
Aa, yapma.
Bak konuşmazsan diğer kalan dokuz parmağın da gidecek.
Aa, bırak.
Tamam, uzak dur benden.
Konuş.
Nalan, o yaptırdı bana bu işi. Zorla yaptırdı.
Kim lan bu Nalan?
Dükkanı var. Laleli'de.
Müdürüm, bulduk kadını.
Aferin.
Şurada. Mehmet komiser çatışmadayken yan sokağa arabayla geliyorlar. Nalan arabadan inip Alican'ı alıyor.
Nalan?
Nalan İğneci, eski sabıkalı.
Adam kaçırma da var. Bu iş buna siparişle gelmiş.
Adresi teyit ettiniz mi Laleli'de?
Evet müdürüm, kadın kuaförüymüş. Dükkanı var orada.
Tamam. Hemen bilgi geçin. Takibi alsınlar, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Kızım burası Londra değil. Dedim sana o kadar. Laf da dinlemiyorsun ki. Ne işin var öyle bilmediğin sokaklarda geziyorsun?
Ben sadece şehri yakından tanımak istedim.
Al. Tanıdın işte. Burası İstanbul kızım. Burada aklını alırlar, ruhun duymaz. Dikkat edeceksin.
Bakıyorum.
Bak.
Kapı çaldı. Dedik sana o kadar kızı yalnız bırakma diye.
Ha? Benim mi kabahat şimdi?
Evet, senin kabahatin.
Allah Allah.
Abla, tamam.
Ne oldu oğlum, kimmiş?
Kimse yok baba.
Kapı çalıyor ayol.
Hala kapı çalıyor oğlum.
Kapı değil, zil bozulmuş zil.
Kapı çalıyor.
Zil mi? Zil, kapı çalıyor hala. Ne zili bozuyor oğlum?
Başkomiserim.
Siz nereden çıktınız oğlum?
Siz
İyi akşamlar.
Niye kapatıyorsun oğlum kapıyı?
nereden çıktınız ya?
Yavrum.
İyi akşamlar.
Oğlum niye acele ettiniz lan? Ben çıkıyordum.
Ee, şey... Sezin Hanım'ın emanetini getirdik başkomiserim.
Aa, çanta.
Ya teşekkür ederim.
Nasıl sevindi kız ya? Niye, sen niye geldin lan?
Hadi geçmiş olsun.
Abi ben de bir uğrayayım dedim
Dur oğlum Haydar Berk. Bulduk başkomiserim.
Aferin ha.
Vallahi sorma abi. Saatlerce aradık. Girip çıkmadığımız batakhane kalmadı.
Aferin vallahi ya.
Ya hiç sorun değil. Maksat Sezin'in işi görülsün. Sezin diyebilirim değil mi bu arada?
Yok.
Ya tabii ki.
Heh, tamam.
Bunu bir selfie ile kutlamamız lazım o zaman. Gelsenize.
Geç çocuğum.
Gel.
Ben de mi
Gel gel.
Ay, bu da selfie çekmeden duramıyor.
Ee,
Hadi hadi tamam hadi yeter bu kadar işimiz var hadi hadi. Hadi ben devreye çıkıyorum yavrum tamam mı?
Hadi. Arda.
Tamam canım. Kolay gelsin.
Abi.
Hadi gel.
Hadi.
Şey onu onu bana da yollasana.
Tamam tamam atar.
Sen de varım değil mi?
Ne yapıyorsunuz lan?
Atar hadi.
At at bana da at ne olur.
Hadi akşamlar.
Ne oluyor lan burada?
Hadi güle güle.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Haydar Berk seninle sonra görüşeceğim.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi lan.
Hadi güle güle.
Oğlum niye kapatıyorsun kapıyı?
Eşyaların tamam mı? Cüzdanın falan buldun mu?
Ay evet, hepsi tam bu arada.
İyi.
Ay çok güzel çıktı.
Tamam hadi ben çıktım.
Hadi canım.
Bunları yükleyin de
Hadi
Hadi
görsün birileri.
Hadi canım, iyi
kendinize iyi bakın.
Güzel çıkmış
Hadi hoşça kalın.
Kim görecek anlamadım.
Hiç.
Haydarberk'cim. Kalk oradan. Ben oturuyorum.
Gel canım, gel sen benim yanıma.
Orası benim yerim. Dur.
Gel gel.
Kalk çocuğum oradan.
Gel canım gel.
Ulan Sezin, ben sana göstermez miyim?
Müşterinin bir tanesi geldi. İyi izleyin. Müşteri simitçiye geldi. Yolun karşısındaki yancısını işaret ediyor şu an. Simitçi parayı alıyor. Müşteriyi karşıya yolluyor. Yancısı da malı veriyor. Ve bu sistemin kendilerini koruyacağını düşünüyor aptal herifler. Uzaklaşan müşteriyi alalım arkadaşlar.
Anlaşıldı. Geç şöyle geç. Ya tamam. Ya.